Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yirmi üçüncü lemanın üçüncü muhalden hatimeye kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Üçüncüsü, bazı risalelerde anlatılan bu imkansızlığı izah edecek iki misal. Birinci misal, ıssız bir çölde medeniyetin meydana getirdiği bütün eserlerle donatılıp süslenen bir saraya çok vahşi bir adam girmiş, içeriye bakmış. Kusursuz bir sanatla yapılan binlerce eşyayı görmüş. Vahşiliğinden ve ahmaklığından dışarıdan kimse müdahale etmeden bu sarayı her şeyiyle içeriden biri yapmıştır diyerek incelemeye başlamış. Neye baksa o sığ aklı bile bunları içeriden birinin yapabileceğini mümkün görmemiş. Sonra o sarayın yapılış programının, içindekilerin fihristinin ve idare kanunlarının yazılı olduğu bir defter görmüş. Gerçi o elsiz, gözsüz ve çekiçsiz defterin de şu sarayı yapmak ve süslemek için içerideki başka şeyler gibi hiçbir kabiliyeti yokmuş fakat adam çaresiz kalarak mecburen diğer şeylere nispeten ilmi kanunların bir ünvanı olması yönüyle sarayı tamamen bu defterle münasebeti gördüğünden bu sarayı inşa eden, düzenleyen ve süsleyen, bu eşyayı yapan ve yerleştiren işte şu defterdir diyerek ilkelliğini ahmakların, sarhoşların saçma sapan konuşmalarına çevirmiş. İşte aynen bunun gibi misaldeki saraydan sonsuz derece daha muntazam, mükemmel ve her tarafı mucizevi hikmetlerle dolu şu alem sarayının içine Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetini inkar yolunda giden, tabiatçılık fikrini taşıyan vahşi bir insan girer. Onun mümkünat dairesi dışındaki vacibül vücut zatın sanatının eseri olduğunu düşünmez. Ondan yüz çevirerek mümkünat dairesi içinde ilahi kader kanununun yazboz levhası hükmündeki ilahi kudretin icraat kanunlarının değişen ve yenilenen bir defteri olan pek yanlış ve hatalı, pek yanlış ve hatalı bir şekilde tabiat adı verilen bir ilahi kanunlar mecmuası, bir Rabbani sanat fihristi görür, der ki, madem bu eşya bir sebep ister, hiçbir şeyin onlarla bu defter gibi bir münasebeti görünmüyor. Gerçi bu gözsüz, şuursuz, kudretsiz defterin mutlak rububiyetin işi olan ve sınırsız bir kudreti gerektiren yaratma fiilini gerçekleştirmesini hiçbir şekilde akıl kabul etmez fakat madem ezeli yaratıcıyı kabul etmiyorum, öyleyse en iyisi şu alemi bu defter yapmıştır ve yapıyor diyeyim. Biz de deriz ki, ey ahmaklığını ahmakların en ahmağından almış sarhoş ahmak, başını tabiat bataklığından çıkar, etrafına bak, zerrelerden gezegenlere kadar bütün varlıkların ayrı ayrı dillerle şehadet ettikleri ve parmaklarıyla gösterdikleri Sani Zülcelal'i gör, o sarayı yapan ve o deftere sarayın programını yazan Nakkaş-ı Ezeli'nin cilvesini tanı, fermanına bak, Kur'an'ını dinle, Böyle saçma sapan konuşmaktan kurtul. İkinci misal, vahşi bir adam muhteşem bir kışlaya girer, çok düzenli bir ordunun topluca beraberce talimlerini, muntazam hareketlerini seyreder. Bir kumandanın işaretiyle bir taburun, bir alayın, bir tümenin kalktığını, oturduğunu, harekete geçtiğini, bir emirle ateş ettiğini görür. Onun sığ ve ilkel aklı, devletin koyduğu düzenle ve padişahın kanunuyla bir kumandanın bir orduyu idaresini anlamayıp inkar ettiğinden o askerlerin iplerle birbirine bağlı olduklarını hayal eder. O hayali iplerin ne kadar harika olduğunu düşünüp hayret içinde kalır. Sonra bir cuma günü Ayasofya gibi gayet büyük bir camiye gider, cemaate katılır. O Müslüman cemaatin bir imamın sesiyle beraberce kalktığını, eğildiğini, secde ettiğini, oturduğunu görür. Manevi ve semavi kanunlar bütünü olan şeriatı ve şeriat sahibinin emirlerinden gelen ve manevi düsturları anlamadığından o cemaatin maddi iplerle birbirine bağlı olduğunu ve o hayret verici iplerin onları esir edip oynattığını zanneder. En vahşi insan suretindeki canavar hayvanları dahi güldürecek derecede insanı maskara eden bir fikirle çıkar gider. İşte aynen bu misaldeki gibi ezel ve ebed sultanının sayısız askerinin muhteşem bir kışlası olan şu aleme ve ezeli mabudun kusursuz bir mescidi olan şu kainata tam bir ilkellik suretindeki inkarcı tabiat fikrini taşıyan bir adam girer. Fakat o ezeli sultanın hikmetinden gelen kainattaki düzenin manevi kanunlarını maddi kabul etmek, rububiyet saltanatının görünmez kaidelerini, o ezeli mabudun büyük yaratılış kanunlarının manevi ve yalnız ilimle sabit bulunan hükümlerini ve düsturlarını birer maddi varlık farz etmek, ilahi kudretin yerine ilim ve kelamdan gelen ve yalnız ilim yoluyla sabit olan o kanunları ikame etmek, onlara yaratma kudreti atfetmek, sonra da tabiat adını vermek ve Rabbani kudretin yalnızca bir cilvesi olan kuvveti, kudret sahibi ve müstakil bir güç sahibi kabul etmek, misaldekinden bin defa daha aşağı bir vahşettir. Kısacası her şeyi tabiata bağlayanların tabiat dedikleri vehmedilen ve hakikati bulunmayan şey, eğer harici bir hakikate sahip ise olsa olsa bir sanat olabilir, yaratıcı ve sanatın sahibi olamaz. Bir nakış olabilir, nakkaş olamaz. Bir hükümler bütünü olabilir, hakim olamaz. Bir yaratılış kanunu olabilir, kanun koyucu olamaz. Yaratılmış bir lezzet perdesi, bir izzet perdesi olabilir, var eden olamaz. Dış tesirle meydana gelmiş bir varlık olabilir, yaratıcı bir fail olamaz. Kanundur, kudret değil, kadir olamaz. Vasıta ve araçtır, kaynak olamaz. Netice, madem mevcudat var ve madem on altıncı notanın başında denildiği gibi, bir şeyin varlığına aklen dört yoldan başka yol düşünülemez, o dört yoldan üçünün Her birinin üç apaçık muhal ile batıl olduğu kesin bir şekilde ispat edildi. Elbette zorunlu olarak ve açıkça dördüncü yol olan tevhid yolunun doğruluğu kat'i bir surette görünüyor. Bu dördüncü yol baştaki Bismillahirrahmanirrahim Efillahi Efillahi şekkün fatiris semavati vel ard ayetiyle Zat-ı vacibul vücudun uluhiyetini, her şeyin doğrudan doğruya onun kudret elinden çıktığını, göklerin ve yeryüzünün tasarrufu altında bulunduğunu şeksiz ve şüphesiz apaçık şekilde gösteriyor. Ey her şeyi sebeplere bağlayan ve tabiata tapan biçare insan! Madem her şey gibi tabiatla yaratılmıştır, çünkü sanatlıdır ve sürekli yenileniyor, madem her sebebin neticesi gibi görünüşteki sebebi de sanatlı bir şekilde yaratılmıştır ve madem bir şeyin varlığı pek çok şeye ve şarta bağlıdır, o halde tabiatı ve o sebebi yaratan bir kadiri mutlak var. Onun ne ihtiyacı var ki aciz vasıtaları rububiyetine ve yaratıcılığına ortak etsin? Haşa! O doğrudan doğruya sebebin neticesini sebep ile beraber yaratarak, isimlerinin cilvelerini ve hikmetini göstermek için bir tertip ve düzenle sebeple netice arasına görünüşte bir yakınlık koymuştur. Eşyanın görünüşteki kusurlarına, merhametsizliklere ve noksanlıklara merci olması için sebepleri ve tabiatı kudret elinde perde yapmış, izzetini o suretle korumuştur. Acaba bir saat ustasının önce saatin çarklarını yapıp sonra onları düzenlemesi mi, yoksa o çarkların içinde harika bir makine yapıp sonra saat haline gelmeleri için onları bu makinenin cansız ellerine vermesi mi daha kolaydır? Acaba şu ikinci ihtimal imkan dışında değil midir? Haydi o insafsız aklınla sen söyle, sen hüküm ver. Veyahut bir katip mürekkep kalem ve kağıt getirse, onlarla bir kitabı bizzat yazması mı daha kolaydır? Yoksa o kağıdın, mürekkebin ve kalemin içinde o kitaptan daha sanatlı, daha zahmetli, yalnız o kitaba mahsus bir yazı makinesi icat etmesi, sonra da o şuursuz makineye haydi sen yaz deyip kendisi karışmadan onun yazmasını beklemesi mi daha kolaydır? Acaba bu ikinci şık kitabı yazmaktan yüz defa daha zor değil midir? Eğer dersen ki evet, bir kitabı yazan makinenin icadı o kitabı yazmaktan yüz defa daha zordur, fakat o makine aynı kitabın birçok nüshasının yazılmasına vasıta olduğundan belki bunda bir kolaylık vardır. Cevap: Nakkaş-ı ezeli sınırsız kudretiyle isimlerinin sonsuz cilvelerini her an tazeleyerek ayrı ayrı şekillerde göstermek için eşyayı ve hususi simaları öyle bir surette yaratmıştır ki, o samet yaratıcının birer mektubu ve kitabı hükmündeki eserlerinin hiçbiri diğerlerinin aynısı olmaz. Şüphesiz her bir varlığın siması ayrı manaları ifade etmek için farklı olacaktır. Eğer gözün varsa insanın simasına bak. Hazreti Adem'den bugüne belki ebediyete kadar bu küçük simada esas uzuvları aynı olmakla beraber Her birinin diğer bütün simalara karşı ayırt edici birer alametinin kesinlikle sabit olduğunu gör. Bu sebeple her yüz ayrı bir kitaptır. Yalnız sanatın tanzimi için ayrı bir yazı takımı, ayrı bir tertip ve telif gerektirir. Ve maddelerini bir araya getirmek, vücuda lazım olan her şeyi birleştirmek için bütün bütün başka bir tezgah ister. Haydi farz-ı muhal, tabiata bir matbaaymış gibi bakalım. Fakat bir matbaa gerekli dizgi ve basma işinden, yani harfleri belli bir düzende kalıba sokmaktan başka, yaratılmaları o işten yüz derece daha zor olan maddeleri, alemin her tarafından hususi bir ölçüyle ve düzenle getirmek, yaratmak ve matbaanın eline vermek için yine o matbaayı yaratan Kadir-i Mutlak'ın kudretine ve iradesine muhtaçtır. Demek ki tabiatın matbaa olma ihtimali ve varsayımı tamamen manasız bir hurafedir. İşte bu saat ve kitap örneklerindeki gibi her şeyi benzersiz bir sanatla yaratan, her şeye gücü yeten sonsuz kudret sahibi Yüce Allah, sebepleri nasıl var ettiyse onların neticelerinde yaratıyor. Hikmetiyle neticeleri sebeplere bağlıyor. Cenab-ı Hak kainattaki hareketleri düzenleyen yüce yaratılış kanunlarının bir cilvesini ve eşyadaki o cilveye yalnızca bir ayna olan eşyanın tabiatını iradesiyle tayin etmiştir. Ve o tabiatın harici varlığa mazhar olan yönünü kudretiyle var etmiş, eşyayı o tabiat üzere yaratmış, birbirine karıştırmıştır. Acaba akla son derece uygun ve sayısız delilin neticesi olan bu hakikatin kabulü mü kolaydır, yoksa cansız, şuursuz yaratılmış sanatla yapılmış, basit olan o sebep ve tabiat dediğimiz maddelere her bir şeyin varlığı için gereken sınırsız donanımın verilip onların yaptıkları işleri her şeyi görerek hikmetli bir şekilde kendi kendilerine yaptıklarını kabul etmek mi daha kolaydır? Birinci şık vücub derecesinde gerekli değil midir? Ve ikinci şık imkansızlık derecesinde akıl dışı değil midir? Bunu senin o insafsız aklının insafına havale ediyoruz. Her şeyi tabiata veren inkarcı diyor ki, madem beni insafa davet ediyorsun, ben de şimdiye kadar gittiğimiz yolun yanlış, yüz derece akıl dışı, gayet zararlı ve son derece çirkin olduğunu itiraf ediyorum. Zerre kadar şuuru bulunan, daha önce ortaya koyduğunuz delillerden anlayacaktır ki, sebeplere ve tabiata yaratıcılık atfetmek imkan ve akıl dışıdır. Her şeyi doğrudan doğruya vacibül vücuda vermek vaciptir, zorunludur. Elhamdülillahi alel iman deyip iman ediyorum. İman nimetini lütfeden Allah'a sonsuz şükürler olsun. Yalnız bir şüphem var. Cenab-ı Hakk'ın yaratıcı olduğunu kabul ediyorum fakat bazı küçük sebeplerin önemsiz şeylerde yaratmaya müdahalesi ve bir parça övgüye mazhar olmaları rububiyet saltanatına ne zarar verir, onun saltanatından bir şey azalır mı?
Cevap: Bazı risalelerde açık ispat ettiğimiz gibi hakimiyetin gereği müdahaleyi reddetmektir. Hatta basit bir hükümdar ya da bir idareci hakimiyeti dairesinde oğlunun bile müdahalesini kabul etmez. Hatta bazı dindar padişahların hakimiyetlerine karışacakları zannıyla halife oldukları halde masum evlatlarını katletmeleri bu müdahaleyi red kanununun hakimiyette ne kadar esaslı bir şekilde hükmettiğini gösteriyor. Bir nahiyede iki müdürden tut bir memlekette iki padişaha kadar hakimiyetteki bağımsızlığın gerektirdiği ortaklığı kabul etmeme kanunu insanlık tarihinde çok hayret verici karışıklıklarla kuvvetini göstermiştir. İşte aciz ve yardımlaşmaya muhtaç insanlardaki amirlik ve hakimiyetin bir gölgesinin başkasının müdahalesini ne derece reddettiğini ve yasakladığını, hakimiyetinde nasıl ortak kabul etmediğini ve makamındaki tek başınalığını son derece tutucu bir şekilde korumaya çalıştığını gör. Sonra mutlak hakimiyete rububiyet derecesinde, mutlak amirliğe uluhiyet derecesinde, mutlak birliğe ehadiyet derecesinde ve mutlak istiğnaya mutlak kudret derecesinde sahip olan bir Zat-ı Zülcelal'in bu müdahaleyi reddetmesinin ve sebepleri ortaklıktan men etmesinin o hakimiyetin ne kadar zaruri ve vacip bir gereği olduğunu kıyaslayabilirsen kıyasla. İkinci şüphe, bazı sebepler bazı basit varlıkların kulluğuna bir parça merci olsa, zerrelerden gezegenlere kadar mabudu mutlak olan vacibül vücut zata bakan varlıkların kulluklarına ne zarar gelir? Cevap, bu kainatın sonsuz hikmet sahibi Halik-i kainatı bir ağaç hükmünde yaratıp onun en mükemmel meyvesini şuur sahipleri, şuur sahiplerinin içinde en kuşatıcı meyveyi ise insan yapmıştır. O mutlak, hiçbir şeye bağlı olmayan hakim ve amir, kendini sevdirmek ve tanıtmak için kainatı yaratan o vahid ve ahad, bütün kainatı meyvesi insanı ve insanın en mühim neticesi, hatta yaratılışının gayesi ve hayatının semeresi olan şükür ve ibadeti hiç başka ellere verir mi? Hikmetine tamamen zıt bir şekilde yaratılışın neticesini ve kainatın meyvesini abes kılar mı? Haşa ve kella. Hem hikmetini ve rububiyetini inkar ettirecek bir tarzda mahlukatın başkalarına ibadet etmesine rıza gösterir mi? Buna hiç izin verir mi? Kendini icraatıyla sonsuz derecede sevdirdiği ve tanıttığı halde en mükemmel mahluklarının şükür ve minnettarlıklarını kendilerini sevdirmeye çalışmalarını ve kulluklarını sebeplere vermekle zatını unutturup kainattaki yüce maksatlarını inkar ettirir mi? Ey her şeyi tabiatın yarattığı iddiasından vazgeçen arkadaş, haydi sen söyle. O adam diyor ki elhamdülillah bu iki şüphem de yok oldu. Cenab-ı Hakk'ın birliğine ve hakkıyla ibadete layık zatın o olduğuna, Ondan başkasının ibadete layık olmadığına dair o kadar parlak ve kuvvetli iki delil gösterdin ki, onları inkar etmek, güneşi ve gündüzü inkar etmek gibi bir büyüklük taslamak olur.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.